Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda gündem olan konu okullar kapanacak mı? Okullar bu şekilde eğitim ve öğretime devam edebilir mi? Son zamanlarda yapılan açıklamaya göre, özellikle bilim kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalara göre okullarda bulaş riskinin fazla olduğu, çocuk korona hastalarının da kat kat arttığı ifade edildi. Konuyla alakalı bilim kurulu toplantı gerçekleştirdiği, bu toplantıda da okulların yüz yüze eğitimden belirli günlerde yüz yüze eğitim, belirli günlerde online eğitim şeklinde devam edilmesi konusunda önerilerini yenilediği, bazı illerde, büyük şehirlerde okulların tamamen online eğitime dönmesi gerektiği ifade ediliyor. Kurul toplantısında özellikle çocuk vaka sayılarının artmasının en büyük nedenlerinden bir tanesinin okullarda bulaş riskinin fazla olduğu, temas olayının çok görüldüğü, sınıflarda özellikle dezenfekte işlemlerinin yetersiz kalmasından dolayı ciddi derecede hastalıkların, bulaşın yayıldığı, hatta çocuklardan da yetişkinlere ciddi derecede koronavirüs saçıldığı dile getiriliyor. Konuyla alakalı açıklamalar gerçekleştiren Mehmet Ceyhan da daha önceki yaptığı açıklamalarda sürekli ifade etmişti. Okulları kapatın, bu çocuklara yazık değil mi? Onlara bu çileyi çektirmeyin diyerekten açıklamalar gerçekleştirmiş durumdaydı. Kurulda yaptığı, bilim kurulunda yaptığı son toplantısında da açıklamalarını yeniledi. Bilim kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda okulların kapanması gerektiği ifade ediliyor. Sizce de okullar bir hafta açık kaldı, tatilden sonra vakalar arttı, çocuk vaka sayıları arttı. Sizce de kapatılmalı mı yoksa alınan önlemler yeterli mi? Bilim kurulunun önerisini doğru buluyor musunuz? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.